E şimdi gelinen noktada yavaş yavaş aslında piyasayı normalleştirmekle ilgili adımlar atılıyor. Mesela Merkez Bankası diyor ki artık diyor böyle karma karışık bir faiz sistemi uygulamayacağım. Karma karışık bir zorunlu karşılık sistemi uygulamayacağım. Her şey sadeleşecek. E, bu, bu sadeleşme sayesinde bir şekilde rezervlerimi arttıracağım. Diğer taraftan bankaların borç alacak vade sorunu var, onu da biliyorum. Yani mevduatı yatıranlar çok kısa vadede yatırıyor. Ama kredi almak isteyenler e, ondan sonra alıyorlar krediyi. E, yani neredeyse üç katı kadar uzun bir vadeyle geri getiriyorlar. Yani e, alacaklı kapıya geliyor ama e, ondan sonra sana borçlu olanlardan kolay kolay tahsil edemiyorsun. Öyle bir durum. Dolayısıyla Merkez Bankası dedi ki ben üç altı dokuz aya falan bakmam. Diyeceğim şey şu: bir yıldan daha kısa Türk lirası mevduat e, yatmışsa size, işte bunun diyor e, zorunlu karşılığını yüzde dörtten yüzde altıya çıkardım. Yani yüz liranın altı lirasını alırım, haberin olsun. İhtiyat olarak koyarım. Yabancı para cinsinden bir yıldan daha kısa vade yatırmak isteyen varsa valla onda da e, yüzde on yedi idi, yüzde on dokuza çıkardım diyor. Yani yüz doların on dokuz dolarını da ihtiyat olarak alırım ama merak etme ben bunlara faiz işleteceğim diyor. Yani bir e, nema işleteceğim diyor. Öyle bedavadan durmayacak bende, merak etme diyor. İşte bunlar önemli adımlar. Çünkü eskiden karma karışık bir düzen vardı. Her sabah kalkıyorduk. Bugün Merkez Bankası ne yapıyordu acaba? Ne uyguluyordu? Faiz neydi? Zorunlu karşılık oranı değişti mi değişmedi mi? Sürekli resmi gazeteden takip etmeye çalışıyoruz. Ya da e, işte düzenleyici kuruluşların kararlarını Merkez Bankası'nın işte ajanslardan takip etmeye çalışıyoruz. Allah'tan e, böyle bir e, dönem geride kalıyor inşallah diyoruz ve bir kısım e, ekonomi yönetiminin e, artık şeffaf davranacağını, öyle sürekli olarak el frenini çekip arabayı başka bir tarafa doğru yönlendirmeyeceğini buradan anlamış oluyoruz. Tabii altın yatırımcıları için e, ve dolar yatırımcıları için e, en önemli cevapları e, cumartesi günü, yani yarın Instagram e, hesabından Dan Levent'le yapacağım e, canlı yayında cevaplayacağım. O önemli sorular var. Tabii canları yanmış olan insanlar var, tahmin ediyorum bunları. E, ama işte Katarlılar e, durumu var. Yani herkes niye Katarlılara satıyorsunuz diye soruyor da ben diyorum ki Katarlılara e, veya başka birisine e, ülkenin aktiflerini satacak hale niye geldik? E, bu bir tek ben soruyorum ha, başka kimse sormuyor. Herkes böyle bir şekilde hani Almanlara satsak daha iyiydi falan tadında konuşuyor. Yani Alman, İngiliz, Amerikalı, efendim işte Suudi, Katarlı fark etmez. Yani niye ülkemizin aktiflerini e, satacak, haraç mezat, mezat hatta satacak vaziyete geldik. Onu kimse konuşmuyor. O inattan oldu işte. Yani üç dört yıldır bir inadımız var. Piyasa ekonomisine karşı direniyoruz. İşte milyarlarca dolar sattık, döviz olduğu yerde kalsın diye. Kalmadı.
E, ve işte faizi arkadan dolanarak yükselttik ama tabela faizini yükseltmemeye çalıştık. Bu da olmadı. E, dolayısıyla piyasayla e, kavga ede ede buralara geldik. Piyasa sonunda kazandı. Ondan sonra e, kimse piyasadan büyük değil. Amerikan Merkez Bankası'nda anlatamadık derdimizi. Neyse inşallah e, işte acı reçete dediğimiz şey bence e, siyasetin e, piyasa ekonomisini tanıması oldu. Yoksa bu acı reçete değildi. Normal bir şeydi ama e, siyaset sonunda piyasa ekonomisinin ne olduğunu anladı ve onunla barış yapmak gereğini, ateşkes en azından yapması gerektiğini anladı. Şu an bir ateşkes sürüyor. Tam olarak barış değil. Çünkü hala yabancı yatırımcılar Türkiye'de sıkıntılı. E, yabancı e, dev markaların Türkiye'deki merkezleri sıkıntılı. Niye? Onların Türkiye'de üretilmeyen e, e, ondan sonra e, malları var. E, Türkiye'de bu malların muadili de üretilmiyor enteresan bir şekilde. Ama buna gümrük vergisi uygulayan bir ticaret rejimi var. E, sürekli değişen bir kur rejimi vardı, kambiyo rejimi. Allah'tan ona da müdahale edecek. Ben Sayın Bakan Lütfi Elvan'a güveniyorum. Saygıdeğer Naci Ağbal'a güveniyorum. Yani sürekli olarak e, saatte bir mevzuat değiştiren halimizden başka bir e, hale, daha sakin bir hale dönüşüyoruz gibi geliyor. Tabii bir kırlangıçta bahar gelmez diye sürekli tekrar ediyorum. Hakkınızda bulunsun. Yani sadece Merkez Bankası'nın faiziyle ortalığın sakinleşmeyeceğini anlamış durumdayız. Bence piyasayı tanıyan, piyasayı e, tanıyan derken yani I see you diyen, seni gördüm, tanıdım, tamamdır, kabul ediyorum senin varlığını diyen bir ekonomi yönetimiyle şimdikinden daha sakin hale geliriz. Şimdi Cuma günü öğlen saatlerinde saat ikiye doğru bu videoyu çekiyorum ve e, nerede biliyor musunuz dolar T L? yirmi iki Ekim saat on üç elli dokuz seviyesinde. Yani bir önceki Merkez Bankası yönetiminin yaptığı muhteşem hatadan bir dakika önceki halde, e, demek ki yani bir laf vardır, az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik, döndük baktık bir avuç, yani bir arpa yolu e, boyu yol gitmemişiz. Öyle bir şey oldu. E, dilerim bundan sonra e, Merkez Bankası'nın yönetimi aynen bu şekilde devam eder. Dileriz ki Maliye ve Hazine Bakanlığı yatırımcının dertlerini yakından dinler. Bu arada yabancı yatırımcının da şöyle bir derdi yok. Onu da konuştum, anlıyorum. Yani diyorlar ki yerli yatırımcıdan daha farklı bir şeyler sunmasınlar bize. Yani ülkedeki her yatırımcıya eşit mesafede olunan bir ekonomi yönetimi istiyoruz ama acı çektirerek değil yani. Herkese acı çektiriyoruz. Biz bak ne kadar adaletliyiz gibi değil. Tam tersi ülkede yatırım yapan herkese e, bravo, istihdam sağlıyorsunuz, teşekkür ederiz, iyi ki varsınız falan filan diyen e, ve onun önünü açan, onların maliyetlerini düşüren, bunun için altyapı yatırımı yapan, sürekli üst yapı yatırımı yapmayan bir ekonomi yönetiminden bahsediyoruz. Bu çok önemli. Enerji de tabii bunun bir bacağı. Onu da söylemem lazım. Şimdi özetle Geldiğimiz noktada e, Merkez Bankası ve Maliye ve Hazine'deki değişikliklerle beraber e, daha sakin bir patikada yola devam etmeye başlıyoruz. E, altın yatırımcılarının çok acele etmemeleri gerektiğini vallahi herhalde Haziran ayından beri e, defaten söyledik ama e, dinletemedik. Çok kızan da var bununla alakalı. Kız, yani bana kızarak eğer e, veya bir başka uzmana kızarak paranızı geri getireceğinizi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bence biraz finansal okuryazarlığı geliştirmek lazım. Ha şunu da soruyorlar. Hocam finansal okuryazarlığı geliştirmek için hangi kitabı okumalıyız? Yahu kitabı okumana bile gerek yok. Bak burada e, ikinci dereceden e, efendim çalışmalarını ortaya koyan birçok uzman var. Yani Mahfi Eğilmez Hoca var, Mert Yılmaz var, Murat Sağman var. Efendim hadi ben varım, hadi beğenmiyorsunuz bilmiyorum, beğeniyorsunuz, beğenmiyorsunuz ama yani bir web sitemiz var hepimizin. Bu web sitesinde makalelerimizi paylaşıyoruz. Bunun haricinde efendim e, birçok uzman var. Sayın Işın Çelebi var. E, e, sunumlarıyla e, ve uyarılarıyla, aynı zamanda siyasetçi kimliğiyle de devlet adamı kimliğiyle efendim e, ışık tutmaya çalışıyor. E, Burak Arzova Hoca var. Ondan sonra Erhan Aslanoğlu var. Yani var yani birçok hoca var. Yani ondan sonra Veysel Hoca var. Yani sayamıyorum bakın Erkin Şahinöz var. E, daha ne istiyorsunuz? Yani onların yazılarını takip edin. Ha diyorsunuz ki benim siyasal görüşüm işte şu şu şunlarla uyuşmuyor. Olabilir. Rahmetli babam şunu derdi. Yahu e, fikrini beğenmediğin ya da dünya görüşünü beğenmediğin insanları da oku. E, onların doğrularını ya da yanlışlarından kendine başka bir yol çizebilirsin diye. Yani sıkılmayın. E, liderlik etmek, e, kendi paranıza liderlik etmek istiyorsanız birbirinden farklı görüşleri e, istişare edercesine okumanız lazım. E, yani sizin görüşünüze uymuyor diye de hemen kızmayın. Türkiye'de çok enteresan. Yani AK Parti ile ilgili bir eleştiri yapıyorum. Bir taraf ayağa kalkıp alkışlıyor. AK Parti tarafı bozuluyor. Bu sefer muhalefetin yanlışını ortaya koyuyorum. E, bu sefer muhalefet ayağa kalkıyor. Ondan sonra sen ne biçim adamsın diye. Ya arkadaşlar ben kimseden değilim zaten yani. Onu ben en baştan söyledim. O yüzden e, bizim dünya görüşümüz gayet liberal. Liberal derken liboş değil, onu da söylüyorum. Yani e, bin kişinin arasından bir kişinin bile doğru söyleme ihtimalini e, içimizde hissederek böyle bunun farkında olarak kulak kesilmeye çalışıyoruz. Yani bir yerden doğru bir çözüm gelir. E, kendi bulduğum çözümü de eleştiriyorum. Dünkü aklımı hiç beğenmiyorum. Millet acayip kendi hakkını beğeniyor. Bu da bu da çok şaşırtıcı. Yani fikri sabit insanlar on yıldır aynı şeyi söylüyorlar ve çok da beğeniyorlar bunu. Biz bakıyoruz ki sürekli değişen şartlar var. Ona göre de işte konuştuklarımızı, yorumlarımızı değiştiriyoruz ama asla duruşumuzu değiştirmiyoruz. Duruşumuz belli yani. Ama işte e, fikri sabit olup duruşunun, yani duruşunu sürekli değiştiren insanlara da çok güven olmuyor. Onda da haklısınız. Ama demin saydığım isimler kıymetli isimlerdir. Yani dikkatle takip edin. Yani bu sadece ekonomi demiyorum. Uluslararası siyasette de yazı yazanlar var. Efendim iç politikada da yazı yazanlar var. Yani sadece ekonomi okuyarak da bir yere varamazsınız. Biraz tarih okumak lazım. Yani mesela yatırım yaptığınız enstrümanların tarihçesini okudunuz mu?
Okudunuzsa kimden okudunuz? E, veya e, sizin mesela bu yatırım araçlarının ortaya çıktığı zaman da dünyada neler olmuş falan, bunlarla hiç bilgi sahibi oldunuz mu? Zannetmiyorum. Çoğumuz e, bodoslama bir uzman bir şey söylesin, hatta bize al ve sat fiyatını söylesin, biz de arkaya yaslanıp para kazanalım diye düşünüyorlar. Arkadaş yok öyle bir şey yani. Kim nereden bilmiş ondan sonra en uygun e, al sat seviyelerini falan, böyle bir şey yok. Bu ders çalışma. Zaten iyi bir yatırımcı kendi bulduğu o fantastik seviyeyi size söyler mi hiç? Yani söylemez. O yüzden e, ya bunları da bırakalım. E, biz biraz aklı başında işler yapalım. Demin dediğim gibi finansal okuryazarlığı arttıralım. Efendim cumartesi günü yani yirmi sekiz Kasım e, iki bin yirmi saat yirmi bir otuzda Emre Alkin bin dokuz yüz altmış dokuz adlı e, efendim Instagram hesabından Dan Levent'le yayın yapacağım. Hani bunu sonra seyredenler için merak etmeyin. Onu da Instagram'a koyacağım uzun hikaye olarak. E, ama en azından biraz e, dinleyin, uzmanlardan e, görüş alın ama yine kendi kararınızı verin. İstişare önemli bir şeydir. Unutmayın bunu. Efendim hepinize iyi hafta sonları diliyorum.